Hepinize selam dostlar, ben Bediran arkadaşlar. Bugün sizlere vereceğim, yani hediye olarak edeceğim hesabı şu an kasmak üzere olduğum e, bu desteğiyle beraber oynuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu desteğiyle beraber çok yüksek yerlere geldim. Şöyle söylemek istiyorum. dört bin iki yüz kupadan beş bin kupaya kadar, yani şu an gördüğünüz dört bin dokuz yüz altmış beş ama bu videoda beş bin olacağız. beş bin videoya kadar neredeyse maksimum iki ya da üç maç kaybetmişimdir arkadaşlar. O da benim hatalarımdan dolayıdır. Bu desteği sizlere öneririm çünkü çok güzel bir deste olduğunu düşünüyorum. Gelin bakalım sizlerle beraber kaç tane maç kaybetmişiz. Şimdi bakıyorum buradan dört bin iki yüz kupaya bir tane maç kaybetmişiz. İniyoruz, iki oldu arkadaşlar. üç oldu arkadaşlar. İniyoruz. Şu an kaç? dört bin beş yüz kupalardayız. dört oldu. Bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz. Bitti. Yani şöyle söylemek istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz tane maç atmışız. Ve otuz maçın sadece dört tanesini kaybetmişiz ve bu inanılmaz bir oran. Şöyle söylemek istiyorum. Bu deste aşırı işe yarayan bir deste. Sizlere öneririm. Ee, video daha fazla uzun olmasın arkadaşlar. Hemen ben maçımıza geçelim. Bakalım nasıl bir rakiple karşı karşıya geleceğiz ve direkt bizi beş bin kupaya atması için şey verecek mi acaba? Hadi bakalım başlayalım. Evet gençler, eğer biz bu maçı kazanırsak direkt olarak beş bin kupayı kazanacağımızı düşünüyorum. Kaybetsem bile bu maçı koyarım arkadaşlar videoya. Şöyle kolayından bir rakip gelmiş gibi. Aslında şey vursa daha iyi olur. Neyse şu an tanklayan bir şey var. Ee, tankladığı için bunu atmayı planlıyorum. Umarım çabuk ölmez ama Tomru varmış. Tamam. Tomru'ya göre hareket edeceğiz arkadaşlar. Ateş ruhunun bir tanesini atacağım. Belki bir tane vurur maksimum. Aynen bir tane vuracak. O kötü oldu biraz ama sıkıntı yok arkadaşlar. Bunu telafi edebiliriz diye düşünüyorum ben. Şimdi sağ taraftan girmemiz ne kadar mantıklı. Şurada Tomru şu an hala dönmedi. Tomru tam olarak iki kart sonra da dönecek. Arkadan ben buradan derken adam çoktan benden önce davrandı. Şuraya öncelikle şunu atıp buraya da minyonlara yapıştırmak istiyorum. Şimdi adamın Tomru'u döndü. Tomru döndüğünden dolayı ben hızlı bir şekilde on ikisi yaptıktan sonra, ki bunu savunması lazım öncelikle. Kötü çarpmamız olsa daha iyi olabilir ama bu destede dediğim gibi arkadaşlar şu an kullanmıyoruz. Çok güzel vuruyoruz, güzel. Tomru kullandığına göre arkadaşlar şöyle bir hareket yapabiliriz. bir, iki, üç. Şu an sol kuleyi aldık zaten biz arkadaşlar. Oy çok iyi denk geldi lan. İskelet ordusunu yanlışlıkla şöyle bir şey yaptık. <laughs> Adam gülüyor. Böyle gülersin tabii sen. Güzel vurduk güzel ama tanklayamadık çünkü iskelet ordusu attı orada.
Lan alev, alev ateş ruhu zıplayamadı kuleye. Çok kötü oldu. Sıkıntı yok. Yani gördüğünüz gibi <laughs> kolay bir maç yani ve savunmamız ayrıyetten de e, şeyler çok iyi geliyor. Arkadaşlar yani gördüğünüz gibi otuz maçta ve bu da bu maçla beraber otuz bir maçta sadece dört tane kazan-, kazanmamış yani e, galibiyet e, şey değil, pardon çok pardon, yenilgi olmuş olacak. Hmm, Prens arkana çıkmak istiyorum. En ön tarafa Mega Şövalye atarız. Cehennem Ejderhası var. Çok güzel. Ee, şöyle bir şey yapmak istiyorum arkadaşlar. Minyonları buraya atacağım. Birazcık geç yaptım bilerekten. Çünkü minyonları görecek şimdi bak. İzleyin Cehennem Ejderhası, gördünüz mü? Ya biz ip bak. Şimdi Tomruş kart dedin, hop. Attım bunu. Çok güzel, tamam. Kule şu an ah be Mega Şövalye ya. Güzel, Mega Şövalye en azından köprüyü geçti. Bir tane vurur diye düşünüyorum. Tom elinden çıktı zaten. Çok güzel, o kuleyi aldık. Sol taraftan ben bir ejderha ile beraber orayı savunmak istiyorum. Bir yandan şuradan ateş ruhu atıp bu kart attıktan sonra ayrıyetten bunu köprüye geçecek ve iskelet şey dönecek. Adamın tomruğu hala yok. Tavrını bir tane daha kart atarsa dönmüş mü olacak? Tam hesaplamayı unuttum. Evet, dönmüş çoktan. Nasıl yaparız arkadaşlar? Sol taraftan yavru ejder. Önüne prens atıyorum, hiç vurmasın. Vuracak bir tane, yanlış ki çok geç attık. Eyvah. Neyse, sıkıntı yok, el aldık <laughs> yani. O pek sorun değil. Hop. Ya burada önemli olan arkadaşlar, rakibin kartlarına göre siz kendi kartlarınızı ee, sıralayıp ona göre şey yapmanız. Nasıl? Şimdi daha iyi açık açıklık vereceğim ona. Videoyu analiz etme, ettiğimizde anlayabilirsiniz belki. Veya önceki maçlarım vesaire olsun. Bakalım, bir yıldız. Sıkıntı yok hocam. Ve beş bin kupa. Ne? beş kupa eksik sadece. Ama az önceki şey aynı değil miydi? Neyse, hiç sıkıntı yok. Belki bir dahaki maçta gösteririz. O hiç sorun olmaz. Ama savaş gününe bakıyorum. Adam mesela tomruk var. Adamın tomruğuna göre hareket ettim. Nasıl hareket ettim? Kartlarını saymak dediğim şey. Yani burada kart saymanız çok önemli arkadaşlar. Kart sayarak hareket ederseniz çok iyi olur sizler için. Ee, çünkü bu deste tam öyle bir deste. Savunması, saldırması falan kazanma oranı çok yüksek olduğunu düşündüğüm bir deste varken burada Mega Şövalye atmak zorundayım. Hiç, çünkü çok aşırı fazla vuruyor. Bayağı büyük sıkıntı çıkaracak ki kartlarıma güveniyorum. Destem güzel geldi derken ortadan minyonlar çok güzel yetişti, güzel. Oha kanka, ama böyle bir şey yok ki. Neyse, o kuleye zıplayacak ama yani kötü oldu o. Neyse, güzel savunabiliriz. Şu an iksirimiz var. Adam neredeyse bize yakın bir iksir kullandı. Oo, kötü oldu bak bu şimdi. Neyse. Aynı hatayı şuradan yapmalıyız.
Hasarı çok fazla yememek için yapacağımız tek mantıklı şey bu olacak ama kuleye gidecek gibi. Kötü oldu, adamın tohumu da varmış. Bak mesela bu el anti geldi. Antilere nasıl davranmamız gerekiyor? Birazcık da e, ilk önce biraz bekleyeceksiniz, tamam mı? Sonra bir anda basacaksınız arkadaşlar. Hani antiden kastım e, şöyle ki bize sadece iki tane yukarı vuran, yani havaya vuran kart var. O bir de ateş ruhu var ama da onu çok fazla saysak mı saymasak bilemiyorum. Ya, birazcık da şanslı bal oldu adamın kazanması, yani o kulenin gitmesi. Ama moral bozmaya gerek yok. Ee, şimdi adam bir de Mega Şövalyesi var. Çok güzel. Biz arkadan Mega Şövalye atalım. on bir seviyeymiş. Adam dokuz seviye on bir seviye Mega Şövalyesi var. O biraz değişik ama sıkıntı yok. Adamın şu an cehennem ejderhası olması lazım mı? Yok değilmiş. Tam güzel. Şuradan gitsin şey arkadaşlar. Tam döndü cehennem ejderhası. Çok güzel. Kanka o nasıl ölmez? Şaka gibi ya. Ya bak sinirim bozdu şu an şu cadı. Cadının ölmemesi kötü oldu. Bak. Çok kötü arkadaşlar. Böyle şanslı olayla karşı karşıya gelebiliyoruz maalesef. Allah'tan kuleye vurmadı, o güzel oldu. Eyvah. Kule gitti. Bak böyle saçma maçlarla karşı karşıya gelebiliyoruz. Bak bir de sarmaşık attı bak. Bu tam bir hakiki O E diyebiliriz arkadaşlar buna. Çok küfür etmek istemiyorum. Ama kanka yapacak bir şey yok. Böyle bir şey yok, yemin ederim ya. Bu maç bayağı, bu video bayağı uzayacak. <laughs> Çünkü iki maç fazla atmak zorunda kalacağız maalesef. Adam da kanka bu da kafayı yersin bak sinirden. Sanki Supercell bunu bilerekten atıyormuş gibi sanki burada karşıma böyle desteleri. Yok imkansız, buradan yirmi saniyede kanka kendisi sen çeviremezsin zaten. Tövbe yarabbi ya. Salla salla. Mesela rakibin eline sağlık diyelim. İyi oyuncu diyelim. Bravo diyelim. Çünkü biraz şans bir de. Supercell sağ olsun. Ee, tam son maçta böyle karşıma böyle Siktirbok'tan anti desteler atması biraz garip. Neyse eline sağlık yani. Yapacak bir şey yok. Bir de dokuz seviyesi kanka, on bir seviye Mega Şövalye sana ne işi var ya yani. Kafayı yersin. Eksi otuz yedik bir de. Çok güzel. Hiç ya moral bozma dedim ama <laughs> yapacak bir şey yok yani. Böyle saçma anti desteler ve şansa bala alınmış maçlarda insan tabii sinirlenebiliyor arkadaşlar. Let's go. Hadi bakalım. Ya artı otuz beş verse aslında direkt oluruz da. Artı otuz beş atmayacak. Hadi bakalım. Şimdi attığı rakibe bakar mısın? Böyle bir şey yok. Hadi bol şans diyelim. Ben şimdi buna ne yapabilirim ki kanka adam yani? Ne yapabilirim yani? İlk elim çok kötü geldi. Hiç sıkıntı yok neyse. Baksana kanka adam direkt cehennem... Bu kupalarda cehennem ejderhası ne ya herhalde? Yani kafayı yersin, böyle bir şey yok. Bak bir direkt cehennem ejderhası ona odaklanıyor şerefsiz. Aşırı triggerlandım şu an.
Yetişmedi be, çok şansı oldu. Yapacak bir şey yok. O hasarı yedik zaten. Kötü oldu bak, nazar değdi biliyor musun? <laughs> otuz bir maçta beş yenilgi oldu. Herhalde cenabetse denk geldiğimizden dolayı da olabilir arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Erkenden atsak mı acaba prensi? Arkadan yollayalım şimdiden ya. Yavru ejderi atalım buradan. Ama adamın ters atması iyi oldu o şeyi. Ee, cehennem ejderi elinden çıktığı için çok güzel oldu. Ee, şuraya bir tane aslında goblin fıçısı güzel gider. Çok güzel. Tamam, o kule gitti. Kule garanti gitti kanka. Hata yaptı herif. Yetiş lan. Yetişmedi, çok kötü oldu bak bu. Ya da yanlış yere attım bilmiyorum. <laughs> Hiç sıkıntı yok. Ana kule aktivasyon yapamayız çünkü tek vuruşta gidecek o. Yapabilir miyiz acaba? Deneyelim deneyelim, zarar gelmez. Zaten atacağız illa şeyi. Tamam, güzel açtık. Tamam kanka. Bir tane daha vurursun, yapacak bir şey yok. Cehennem ejderi atacak şimdi. Yani tahmin edebilir bir şeydi normalde yani. Bir tane vursan helal lan sana prens. Şimdi bu gelecek hayduta ne yapabiliriz? Haydutun hiç vurmaması lazım. Bunu hazırlasak mı şimdiden? Çok güzel. Yetiştirdik haydutu. Haydut durma. Zıplama. Helal lan sana. Aferin, zıplamadım. Cehennem ejderi. Cehennem ejderi yapma, tam son anda var ya. Az kalsın diyorduk da yine Mega Şövalye vuracak şimdi cehennem ejderi. Helal lan sana Mega Şövalye. Aslanım benim be. Çok iyi şey yaptı orada. Buradan ben en mantıklısı yavru ejderi diyeyim. Yavru ejderi. Üstüne bir de mega patlatsam kanka istesen de alamazsın. on altı saniyede. İmkansız değil aslında ama bu adam yapamaz. Aşırı triggerlandım çünkü bu adama. Sıkıntı yok, güzel maçtı, güzel. Ya bu maçı kimse bak nasıl çıldırıyor. <laughs> Bu arada biz ne yapalım bile. <laughs> Hiç sıkıntı yok arkadaşlar. Artı otuz bir aldık, çok iyi. Lan üç dört dört kupa dört kupa sadece. Kafayı yersin ya. Sıkıntı yok. Direkt yeni maça geçelim arkadaşlar. Ne verecek? beş yüz altın. Vermesen de olurmuş kanka. Sadece dört puan. Hadi bismillah diyerekten girelim. Ya bu desteği öneririm arkadaşlar. otuz iki maçta beş yenilgi toplam. Ve karşımıza atan kişiye bakar mısın? yedi yıllık oyuncu. İleri karakteri ve iksir golem oyuncusu. <laughs> Kafayı yersin ya. Bol şans diyerek ve Siyogen emojisiyle başlamak istiyorum. Golem mi yok sana? Teşekkür ederim.
Tamam, ana kule aktivasyonu güzel. Tam prens olarak başlayabiliriz. on iki seviye haydut mu? Kanka yürü git Allah rızası için, böyle bir şey yok ya. Ne? Biz bunu nasıl savunacağız? Yani minyonlar artı şövalye yapsak nasıl olur bilmiyorum. Denemekten zarar gelmez. Zarar geldi. <laughs> Kafayı yersiniz ya. Sıçtık. Biz, bizim kule gitti. <gasps> Bir de öfke bastı. Oy orospu. <gasps> Eyvah eyvah eyvah. Kule gitti, tamam. Niye gitmedi de yani, gitti artık sekiz yüz yirmi dokuz lira. Bir de ben bunu susturmak istiyorum ya. Çok rahatsız edici. Onun için çok az kızmam gerekiyor, kusura bakmayın. Şimdi bu rakibe karşı ne yapmamız gerekiyor? Çünkü aşırı seviyeleri yüksek. Üstünde bir de zengin. Yani para basmış. Bak mesela direkt nasıl atabiliyorsun kanka bunu ya. Hadi bak. Oy bir de klon bastı şerefsize bak. Herifte bir de klon da varmış. Kanka böyle bir şey yok. Kanka ben bu maça ne yapabilirim? Bir de evrimlisi de var. Arkadaşlar. Maç gitti gibi ya. <laughs> Ne diyorsunuz? Ya bu video bayağı yirmi dakika falan olacak bu arada. Ya belki keserim direkt o son maça getiririm falan filan ama yani biraz sıkıntı yani. Bir de öf kanka bu maça ben şimdi hiçbir şey yapamam. Adam zengin parayı basmış kankalara, böyle bir şey yok yani, anlatabildim mi? Şimdi buna kullan basar bu bir de. Basmadı Allah'tan yani de. Yani değişik. Şu arkadaki ipneyi bak öldüreceğim ben, çok tilt oldum. Vurma lan onu. Allah belasını versin, o anda yetiştirdi. Neyse dur bakayım. Kulağım basmazsa çok güzel şey olabilir belki. Hem de çoktan benim mega öldük kanka, on iki seviye adamla şey var. Karakterleri var adamın. on bir seviye şeylerle zaten benim kuleyi direkt aldı bu. Yapabileceğimiz tek mantık. Kanka bu ne ara döndürdü bunu? Yok arkadaşlar, ben en iyisi hemen sizi çok yormayayım. Ee, bu maçta G G gibi zaten belli, on saniyede benim kule almam imkansız gibi bir şey. Bu e, orası çocuklarına karşı tabii ki de hiç sorun değil. Hemencik ben bir son maça tekrar getireyim, yoksa bu çok uğraştıracak. Hemen e, gelelim. Siz de o sırada <laughs> like atıp e, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, son maçımızda artı yirmi sekiz alarak e, Lebowski gibi e, zengin bir arkadaşımızı, zengin bir piçi yendiğimizden dolayı sonuçta sonunda artık beş bin kupaya ulaşmış durumdayız. E, neredeyse otuz yedi maç açtık ve altı tane maç falan kaybettik. otuz bir galibiyet aldık diyebiliriz.
beş bin üç kupa hayırlı olsun arkadaşlar. Bundan sonra düzenli bir şekilde video gelecek bu arada. Bundan <laughs> söz veriyorum bunun için. Ee, ayrıyetten de arkadaşlar şöyle göster-, e, bir bilgi vereyim. Benim biliyorsunuz ki ehliyet sınavım vardı ve ona çalıştığım için videolar bayağı geç geliyordu falan. Ee, şöyle söyleyeyim, altmış sekiz olarak ehliyet sınavından kaldım. Yapmam gereken sadece şey yetmiş alıp bir soru geçmemdi. Ve bir soruyla beraber kalmak aşırı üzerimde yük <laughs> olduğundan dolayı ciddi bir şekilde atlatamadım, şaka maka. Ee, savaş gününe gelerek arkadaşlar burada gördüğünüz gibi son maçı bir sizlerle beraber izleyip analiz edelim. Ondan sonra sizler de kanala like atıp abone olduktan sonra geçelim. Şimdi adam, e, şey var, e, pesi var, pes almış kendisine. E, bakalım on iki seviye attı. Şaşırdım mı burada? Eyvallah dedim. on seviye şeyle yapabildiğimiz kadar. Şu an aklıma bu geldi. Kolay bir şekilde bu adamı atlatabili-, atlatabiliriz. E, hasarı bir tık kabul ettim ilk başta. Şimdi gördüğünüz gibi cehennem ejderi attığı gibi cehennem ejderi arkaya kilitledim. E, cadıyla beraber çok kolay bir şekilde hallettik adamı. Bakalım. Şimdi burada vuramayacağını zaten belli, canı az. Burada şövalye atıp direkt şey atmak daha mantıklı geldi bana işte. E, iskelet çiftçisini atmak daha mantıklı geldi ama adamın okları varmış. Oklar demiş pardon, tomruğu varmış. Ama sıkıntı yok. Bizim bir tanesi bir tane geç attığından dolayı adam şey oldu. Neyse, döngüyü sağladık burada. E, döngüyü sağladığımız için direkt olarak arka, ön taraftan şey attım. Ejderi attım. Direkt ortadan e, zaten atacağı belli şeyi, Mega Şövalye gelecekmiş gibi duruyor. Bakalım atacak Mega Şövalye'yi. Atmadı değil mi? Evet, burada atmadı tam olarak. Madenciliğim baş. Mega Şövalye şimdi attı, tamam mı? Burada cehennem ejderinin döndüğünü anladım ben. Dedim ki işte, işte şövalye atayım. Şövalyenin arkasına taşı atarım. Minyonlar atarım. Önüne pardon. Ee, ki şey yapmasın. Şövalyeye çok odaklanmasın şey. Ama sonra dedim ki şövalye odaklansın, sonra vurayım ki daha mantıklı olur diye düşündüm. Ee, burada işte sağ taraftan herhalde tam hatırlamıyorsam şey mi atıyordu ya da yok. Bir şey atıyordu, tam hatırlayamadım şu an, ne yapacağını bekliyoruz. Yani mantıklı bir hareket yaptı ama kulesinde bayağı bir hasar aldı. Yani bunu göze alması çok yanlıştı bu arada. Ee, belki alev topu atarak daha hasarı indirebilirdi. Ee, adamın destesini saydım öncelikle, onu söylemek istiyorum. Destesinde mesela, mesela Tomruk. Ee, son şeyde görebilirsiniz. Son e, dakikalarda. Hatta birazcık hızlandıralım buraları sıkılmayın diye. Hep burada hep aynı geçiyor mesela işte bir yandan şey döndürmeye, varil döndürmeye çalışıyorum falan. Mega şövalye attım, direkt varil döndü falan, varil attım. Cadıyı öldürdüm gibisinden. Ve son dakikada işte şöyle bir olay oluyor. Şöyle göster- hızlı, bayağı hızlı geçsin çünkü buralar biraz sıkıcı geçiyor. Aynı taktikler geçiyorum işte, varil şey tarzı. E, varil şey gidiyorum işte bak burada adam geri geliyorum biraz.
Gel gel gel, tamam. Bu, bu yirmilerde gelelim. Tamam, bak adam burada gördüm ki, izleyin bakın anlarsınız şimdi. Nerede hata yaptığını görürsünüz. Burada baktım iki yüz elli sekiz canı kalmış, saniye otuzda. Adam prensini attı, eyvallah. Ben burada işte bekledim bekledim. Adam Tom'unu bir anda attı gereksiz yere. Bu arkadaş yani Tom'unu gereksiz yere kullandığım dolayı ben varille köprüyü geçtim. Burada hızlı bir şekilde adam Mega Şövalyesini atmadan ben direkt atağa geçtim direkt. Atağa geçtikten sonra çoktan ben köprüyü geçtiğimden dolayı adam ön tarafa atamadı. Atamadığı için çok kolay bir şekilde adamı burada atlettim. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar beş bin kupaya ulaştım. Bu adam da tabii zengin birisi yani. <laughs> Zengine kastım. Yani şu Battle Pass alıp da seviye basıp bir de üstünde bir de anti gelmesi aşırı tilt eder beni zaten. Ki aklımda burada şövalye basmak var. Çünkü şövalye düşünsenize on üç seviye şövalye ve yani benim seviyem de on. Yani şeyde on. Aynen on bir olmasına az kalmış. Neyse yani bu şekilde arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. beş bin kupaya güzel bir şekilde olduk. Ve her gün işte biner biner ve de beş yüzer beş yüzer kupa atmaya çalışacağım. Yani birer birer arayla. Mesela bugün ne videosu gelecek? Yani bugün siz bunu şu an saat iki kırk dört. Siz bunu büyük ihtimalle şu an arkadaşlar ee, Perşembe günü saat on ikide izliyor olacaksınız. Şöyle düşünün, beş bin beş yüz oluruz en kötü yani. Her gün beş yüz kupa beş yüz kupa artarak video gelir büyük ihtimalle inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Kendinize dikkat edin. Bay bay.